Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık tabii ki de. Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamıyorum. Nerede kaldık? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar biz nerede kaldık ben de bilmiyorum. Dın dın. Hedefimiz burayı açma ve şeye gitme. Hadi bakalım. Hello Neighbor olmadığı için sıkıntı makıntı yok. Burayı açmıştık arkadaşlar biz. Geri kapmış. Burada mıydık? Şurada mıydık? Buradaydık herhalde. Neredeydik? Her, her şey sıfırlanmış gibi. Ne olmuş? Buradan buraya gitmiştik. Yok. Aa dur, şurada kaldık. Burada, burada kal. Bir kere burada düşmüştüm. Bir kere burada düştüm. Ondan sonra videoyu bitirmek istedim. Buradan şuraya bir yere atlıyorum. Ya. Yaratıcıdayım ki bir şey olmasın. Benim buradan buraya geçmem lazım. Arkadaşlar bu iş taktik. Ya sanki yapmışım gibi yapmak istiyorum. Hop geldim. La buraya mı koydunuz? Ya. Tamam. Buraya geldik. Buradan nereye gidiyorduk? Herhalde buradan buraya, buradan. Oho. Şuradan gideceğim. Hiç. Diyeceğim, burada görünmez blok var. Vay. Ne abi? Yok. Yok artık. Yok artık. Yok. Yok. Bu kadar da olmaz yani. Oynayamam artık. Her şey sıfırlanmış ya. Oynamam hiç her şey sıfırlanmış.
Şunu. Tamam. Nerede kaldık? Şurada kaldık. Burada kaldık. Hızımı alıp almam lazım. Hop. Ne oluyor? Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Burada bir yerde bir yer vardı. Ne ora? Geziyorum bir dakika arkadaşlar. Şurada bir yer olması lazım. Heh, o yer orada. Buradan herhalde çıkacağız oraya. Bir de burada bir şey var mı? Yok. Ama yok artık ya. Ya. Çok zor. Burada da bir yer vardı. O yeri aramak istiyorum. Ama koymamışlar. Koymamışlar. Hello Neighbor'sa koyacak abi. Tamam. Şuraya gidelim. Buradan şuraya gidelim. Allah. Geliyor. Şuradan.